Oley! Oy.
Kamil kaseti getirdi.
Evet. Oy canına. Bu da ne ya? Burayı hiç hatırlamıyorum.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes.
Ya Adana merkez patlıyor lan.
Vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla ya.
Adana müziği nereden geliyor ya?
Herkes. Şekeri atan kopmalı.
Adam Adana'nın merkezi tam kendisi geliyor ya. Allah kaçayım.
Ne oldu Akın? Niye kestin?
Biri de Akın diyor ya, bu ne? Ben K'yim lan, Allah Allah. K'yim ben, K K. <laughs>
Elinizdekiler ne peki?
Ne olacak?
Tamam tamam. Peki vokalist kim?
Bu kız mi? O da benim.
Kafayı sıyırmışsın.
Hakikaten biz vokali neden düşünemedik?
Düşündüm ben. O da ben. Anladınız mı? <laughs>
Baksana nefesin kesildi.
Evet. Allah.
Ses gerekiyor.
Hayrettin söz yazarlığına laf
Söz yazarmış.
Bok gibi.
Sanki sen güzel söyleyebilirsin.
Evet güzel söylüyorum tabi. Allah Allah. Key uyanma manyak şey. Götlü götlü uyan. Uyan deli manyak.
Ne?
Of uyanmak istemiyorum ki. Uyanma o zaman, yat yat. Allah Allah. Delirteceğim.
Şimdi benim de aklıma
Ne? Evet evet kaçıyorum. Oley.
Konuşturacağım.
Ama iyi iş çıkardın Akın.
Ne diyorsun lan? Allah Allah. Palyaço bana küfür etme. Ha. <laughs> Bana K'ye motor ver. Ya ver domates olur fark etmez. Karışık lazım çünkü K geliyor. <laughs> Evet.
Seyri sen bir öküzsün. Öküz. Teşekkür.
<laughs> Çok komiksin ya.
Hı, komik miyim? Sağ ol.
Bak Kay konuştu. <laughs> Oley. Belki.
Yeah, gay kalıyor, gay gay kalıyor. Bakın yerler sınık.
Belki.
Tamam, soba gibi sınık yok. Aa, ısındı mı lan? Isındı mı lan? Ah, geliyor.
Geliyor. Anam yer sallandı.
Akınla geliyorlar be.
Hı. Aa! Aa, frenler tutmuyor. Ih. Aa. Benim ellerim mi var yani? Vay canına. Ne güzel elmiş be. Vay. Ayağım da varmış.
Key sen kafayı sıyırmışsın be dostum. Gel mıncıklayayım seni.
Hı? Sen aptal ben miyim yani? O. Hı?
Evet.
Evet. <laughs> Key geldi, Key geldi.
Evet. Kafayı sıyırdım. Gel sen mıncıklayacağım. Hadi bakalım kucak kucak ana kucak. Anne anne babam.
Ya siz ne diyorsunuz ya?
Bu bir el yerine şimdi seni seveceğim.
Aptal mısınız siz?
Gel bakayım. Hayır biz aptal değiliz. Sen de aptalsın. Biz de aptalız. Biz öküzüz hep.
Hı?
Nasıl dur. Bakayım şöyle dur.
Ben öküz değilim siz.
Durumu neymiş bakayım dur. <laughs> Koltuk altına bakacağım dur. Kokuyor. <laughs>
<laughs> Ne? Sen ne diyorsun Key? Ben böyle bir şey.
Koltuk parfüm sıkıyorum koltuk altına.
Çok güzelim ben. Biliyor musunuz?
Dur dur şuraya da parfüm sıkan dur. Oh oh oh.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Aptal, köpek, gerizekalı, bok, süt, <laughs> kaka. Yürü git şuradan.
Ama kokuyordum. Parfüm sıkmak istedim ki. Ne oldu? Ben bak ben senin kankanım ya. Ben senin öküzünüm ya. Ben senin hizmetçinim.
Kankan mı? Senin tipin de kankam olur ya. Iy.
Üzülme Dakçık. Zaten kakasın.
Anacığım peşinden yürü git şuradan ya. Yürü git.
Key aşkım bekle beni.
Ay Key neden böyle oldu bilmiyoruz. Hep
Evet ya hepsi kakalı dak yüzünden. Ne benim yüzümden mi? Sizsiniz lan kaka. Kaka. <laughs> Kafayı sıyırdım.
kafa gitmiş.
Kafayı yedim.
Ay geliyor Ayla. Aa. Aa.
Bekleyin hediye gelecek. Geldi. Beğendiniz mi? <laughs>
<laughs> Etrafı kokuttun ya.
Evet öyle.
İğrençsin seni. Iy, ıy, ıy, koktu etraf ya. Teşekkürler.
Ha, neyse hadi.
Ben zaten osuruklu doğdum hiç.
Ben zaten ilk defa sormadım bugün.
Oo, harika.
Hı. Hı. Bunu çok sevdim. <laughs>
Of, bu akıllılık testi, bu beyin testi biliyor musunuz ya? Beyinlik gücü. Çok sıkıcı.
Oo, uykum geldi lan.
Ya bu çok iğrenç ya. Bok gibi iğrenç. Berbat bir filmmiş be.
Aynen ya. Aynen.
Oo, öyle mi ya? Ben bir salağım biliyor musunuz?
Evet öylesin.
Uykum geldi oy.
Müziğe bak ya.
Vay senin plan. Ne büyük kapıymış be. Evet sen akıllılık testinde.
Bak. Bu müziği açtım ki enerji gelecek sana.
Bana mı enerji mi gelecek?
Evet. Keloğlan müziği. Keloğlan. Gel oğlan.
Keloğlan.
Gel oğlan. Gel oğlan. Gel toş.
Keltoş mu?
Evet Keltoş. Hadi sen de bir Keloğlan, senin saçın yok.
<laughs>
Hadi bir bakalım.
Sanki sizin var ya.
Ve
<laughs> Niye takip ediyorsun buradan? Yürü git. İstemiyorum. Ben yalnız istiyorum.
Gidiyoruz, geliyor musun?
Niye takip ediyorsun?
bak sana şarkı yazdım, dinle.
Paketler benim dermanım. Anne, anne iyi misin? Anne, anne, anne diyor.
Ne annesi be? Allah Allah.
Anamsın dondan ya, babam mısın yoksa bilmiyorum da o yüzden ana dedim sana da.
Aa, ben de bilmiyorum hiçbir şey. Kafam karışık her şey. Benim beynim kalmamış ki
<laughs>
Gidiyoruz, geliyor musun?
şey.
Al müzik.
Çarşaf duruyorsun bir de ya. Uy. Ne öyle yapma. Can sen ses mi değiştiriyorsun bilemedim ha. Her değişik değişik ses çıkarıyorsun ha.
Evet. Dur hatta kuş sesi çıkaracağım, bekle dur dur. Hatta köpek sesi çıkaracağım, dur dur. Köpek sesi çıkaracağım, dur dur. Hu hu köpek.
Hı?
Köpek bekle. Köpek.
Ha?
Bak iyi dinle, çıkaracağım şimdi.
Ha? Anlamıyorum ki. Hala havlıyorsun.
Evet köpeğim lan ben. Bak demiştim sana köpek sesi çıkarabiliyorum.
Ha ben de kuş sesi çıkaracağım.
Tamam çıkar bakalım. Cik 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 cik. Gördün mü?
İşte güzel yaptım değil mi? Hiç çıkaramıyorum bile.
Sen beni görmedin, dur çıkarayım.
Bu muhabbet kuşu sesi değil mi yahu?
O da kuş değil mi yahu?
Oo, ne güzel çıkarıyorsun ha. Çok maşallah iyi çıkarıyorsun.
Evet. Evet, ben bunun kursuna gittim ya. Yedim, affedersin.
Önemli değil.
Kahvaltıda tavuk yedim o yüzden.
<laughs> Gel gidiyoruz hadi işe.
Güle güle, işi de hayırlı olsun.
Yeni iş bulduk, çok güzel. Artık işçi çalışacaksın. Sen artık ebeveynsin. Anlıyor musun? Artık çocuk sahiplisin.
Evet, çocuğum da benim.
Hı.
Garı sen.
Hı?
Ya ben suyum. Ben suyu sağlıyorum ya.
Hı? Aa? Vay canına. Ampul yandı gebe. Ha, ampul böyle yanıyor işte. Gerçek.
Bilmiyorum. Çok teşekkür ederim Jeffrey. Ne demek?
Önemli değil.
Sen iste.
Ve ha, bende de ışıklar var. Baksanıza seksi. Ay ne güzel ışıklarla hava atacağım herkese.
Saksıyım.
Bay bay.
Bir dakika.
Olacak.
Ay affedersin. Zortladım. Oh. Oh.
Oy. Eve geldim, yuvama geldim.
Hoş geldin gay.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş geldin. Ne yapıyorsun lan gay?
Aa. <laughs>
Ne yapıyorsun lan gay?
Eve mi geldim?
Yo, göte geldin, göt göt.
<laughs> Kanala abone olun.
Like atın.